Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte akışkan denilen ve günümüzde sufle olarak satılan sahte sufleyi hazırlayacağız. Öncelikle yüz gram kadar bitter çikolatayı güzel bir borcama alıyoruz. İçerisine çikolata kadar tereyağı ekliyoruz. Daha sonra çikolataları ile tereyağını mikrodalgada eritiyoruz. Daha sonra bir kabın içerisine on adet yumurtayı koyup güzelce çırpıyoruz. Burada sarı ve aklarını birbirinden ayırmıyoruz. Daha sonra çırpmış olduğumuz yumurtaların içerisine bir su bardağı havası alınarak elenmiş unu katıyoruz. Ayrıca bir su bardağına yakın toz şekeri de katıp çırparak iyice karıştırıp özdeşleşmesini sağlıyoruz. Daha sonra mikrodalgada eritmiş olduğumuz tereyağı ile karışık çikolatamızı şöyle bir karıştırıp az önce yumurta, un ve şekeri birbirine katarak özdeşleştirdiğimiz karışıma ilave ediyoruz ve mikser ile yüksek hızda çırpıyoruz. Ve bir beş dakika kadar çırptıktan sonra görmüş olduğunuz çorba ya da tatlı kaselerine alıyoruz. Genelde restoranlarda folyodan kullan at şeklinde kaseler kullanılmakta ama biz kendi evimizde kendimize göre hazırlayacağımız için bu seramikleri kullanabiliriz. Önemli olan seramik olmasıdır arkadaşlar. Burada cam kullanmamaya dikkat edelim. Şimdi bu kaselerimizi gördüğünüz üzere sadece tereyağı ile güzelce üstüne gelecek kadar yağlıyoruz. Ardından bu şekilde silmeye yakın dolduruyoruz ve yirmi dakika civarı buzlukta bekletiyoruz. Ve işte yirmi dakika kadar buzlukta beklettiğimiz akışkanımız. Şimdi bu akışkanımızı mikrodalgaya koyup sadece iki dakika kadar çok yüksek ayarda pişirmeye alıyoruz. Ve işte akışkanımız hazır. Malt cake, sufle ya da akışkan olarak adlandırılan ve mikrodalga ile iki dakika ısıtılarak hazırlanabilen kolay bir kek.
Bu kekin hazırlığını yapıp difrize attıktan sonra günlerce, hatta iki ay süresince muhafaza ederseniz, muhafaza edip de istediğiniz zaman mikrodalgada ısıtarak iki dakika süresince ısıttıktan sonra bu şekilde servis edebilirsiniz. Yine yeni dekorlar, özel, güzel, Osmanlı, Türk ve dünya lezzetleriyle tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.